Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın doğum günü. 70 yaşına giren Erdoğan'a peş peşe sürpriz kutlamalar yapıldı. Cumhur İttifakı ortağı MHP lideri Devlet Bahçeli de Erdoğan'ı kutlayanlar arasındaydı. Cumhurbaşkanı'na yaşı kadar gül gönderdi. Erdoğan'ın ifadesiyle söyleyelim, kendine has estetiğiyle bir de kalem hediye etti. Putin, Mitsotakis, Birleşik Arap Emirlikleri, Özbekistan ve Kazakistan liderleri de kutlama telefonları açan devlet başkanlarından birkaçı.
İstanbul'daki konutunun önünde başladı doğum günü kutlaması. 70 yaşına giren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a gençler sürpriz yaptı. İyi ki doğdun reis pankartıyla karşıladı. Doğum günü pastası hazırlanan Cumhurbaşkanı kendisini bekleyenlerle fotoğraf çektirdi. İstanbul'da katıldığı açılış töreni de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın doğum günü için hazırlanan kısa filmle başladı.
Vatanımızın kara sevdalısıyız. Onun için diyorum ki bu şarkı burada bitmez.
Cumhur İttifakı'nın ortağı MHP lideri Devlet Bahçeli de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı arayarak doğum gününü kutladı, doğum günü hediyesi de gönderdi.
Devlet Bey her zamanki o nezaketini, kibarlığını bu defa da gösterdi. Yaşımın miktarınca güller gönderildi. Onun yanında yine kendine has estetiği içinde olan bir kalem gönderildiğini söylediler.
AK Parti Genel Merkezi'nin önünde Erdoğan doğum gününü kutlayan küçük çocuğa da harçlık verdi. Akşam AK Parti Genel Merkezi'nde bir yemek daveti var. Basın mensupları Cumhurbaşkanı'na doğum günü yemeği mi diye sordu. Erdoğan basın mensuplarını da hatırlattı.
Akşam da bir yemek varmış sanırım doğum gününüz için.
Yok ya, doğum günümüz için değil, misafirlerimiz var mı? Behçet,
Efendim, emirleriniz.
gazetecilere, kameramanlara akşam yemek verecek misiniz?
Vereceğiz efendim.
Bizi mahcup ediyorsunuz ha.
Yok estağfurullah efendim. Hazırlıyoruz efendim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı doğum günü dolayısıyla pek çok devlet ve hükümet başkanı telefonla aradı. Rusya Devlet Başkanı Putin, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı El Nahyan, Özbekistan ve Kazakistan Cumhurbaşkanları Erdoğan'ın yeni yaşını kutladılar.